Sayın Başkanım, çok değerli meclis üyelerimiz, değerli basın mensuplarımız, bizleri izleyen değerli Kartallılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İki tane soru önergemiz var. Soru önergelerimiz, dün Soğanlık muhtarımızı ziyaret ettik. Haçtan dönmesi vesilesiyle muhtarımız otururken Soğanlık'taki vatandaşlarımızla gelişen süreçten doğan soru önergeleri burada meclis kürsüsünde dile getirmemizi rica ettiler. Biz de bunları sizlere aktarıyoruz. Kartal'da Soğanlık'ta, Soğanlık Yeni Mahallesi'nde o gün orada muhtarlıkta bir vatandaşımız dedi ki siz de bir yere gitmek istiyoruz, gelir misiniz? Geliriz dedik. Kartal Belediyesi'nde daha önce birkaç kere yazılı müracaatta bulunmuş. En son müracaat numarasını da buradan vereceğim. İlgili başkan yardımcılarımız ilgilenirse sevinirim. Bindik arabaya gittik, bir parka gittik. Tevafuk, ben Kastamonluyum. Parkın adı da Şehit Şerife Bacı Parkı. Herhalde dedim yani Şerife Bacı Parkı olduğu için benim gelmem buraya nasip oldu. Bu anlamda park güzel bir park, yanında bir site var. Siteyle beraber arasında da bir kadastral yol var. Oraya da site kullanıyor. Ama hem site tarafından baktığımızda hem park tarafından baktığımızda parkın istinat duvarının çökmek üzere olduğunu ve çatlak içinde olduğunu gördük. Tabii bir an düşündük, dedik ki bu park toplanma alanı. Biliyorsunuz bizim parklarımız, okul bahçelerimiz toplanma alanlarımız. Hatta bugün de gündemimizde afette toplanma alanında kullanmak üzere o yapılacak konteynerlarla ilgili çalışmamız var. Site sakinleri şunu söylediler. Dediler ki bu bina çökerse hem sitede çocuklar oyun oynarken bu binanın altında kalırlar. Hem de park çökerse parkta oynayan çocuklar parkın altında kalırlar. Ki daha acısı, çökmek üzere olan duvarda bir tane basket potası var. Çekmek üzere olan duvarı hepimizin çocuklukta yaptığımız, hani duvara boyayla bir kale çizeriz de orada kale olur ya, kale olarak orada oyun oynuyorlar. Daha da kötüsü gençler orada akşamları takılıyorlarmış ve o tellerden atlarken teller yırtılmış, teller de şu an sağlam değil. Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor Şerife Bacı Parkı. Bununla ilgili sıkıntı şu, biz hani depremde evlerimiz riskli diye evlerden kaçıp parklara sığınıyoruz. Eğer parklara sığınamayacaksak, çökmek üzere bir park varsa Kartal'da nereye sığınacağız, nerede toplanacağız? Bu da ayrı bir soru işareti. Bununla ilgili resmileşmesi anlamında sorularımızı sıraladık. Şerife Bacı Parkı'nın duvarı defalarca yazışmalar yapılmasına rağmen neden yapılmıyor? Ki eğer yapılmıyorsa orası kadastral bir yol sitenin içi, en azından kapatılsın, kullanılmasın, bir şekilde bir çözüm bulunsun. Sonra